Merhaba arkadaşlar, bu aşk ritüelidir, bağlama ritüelidir. yüz bir defa El Ali, El Ali yüz bir defa çekin ve bu muma bakın. Çünkü sizin için bir sürü malzeme, niyetler etmişiz. Allah'ın izni ile niyetiniz olacak. Bu aşkınız sağlam olsun, temelli olsun, sizi düşünsün. Gerçek olsun, gerçek eşiniz, sevgiliniz, kimi istiyorsan bunu düşünerek yaparsın. Dahi çocuğunuz sizi sevmesi için de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu ritüel ve abonelerime özel, abone olmayanlar faydalanmaz. Falcı Anne YouTube'da her üç kanalıma da hangisini izlerseniz abone olun arkadaşlar. Bu sizin içindir ve çok güzel ve çok mutlu bir hayatınız olur. Allah'ın izniyle sadece ve size söylediğim gibi yüz bir defa söylüyorsun, yüz bir defa çekiyorsun. Allah'ın izniyle bu aşkınız sağlam olur. Yani El Ali yüz bir defa, El Ali yüz bir defa arkadaşlar çekiyorsunuz, bakıyorsun, yeterli. Zaten bu muma bakarsanız ve niyetinizi tutun, gözünün önüne getirin, gözünüzü kapatın. Allah'ından isteyin. Rabbimiz her şeyin yani keremidir, büyüğüdür, her şeyi yani en büyüsüdür. Zaten o duanızı gökyüzüne yetişir ve dualarınız kabul olur. Birbirinize kavuşursunuz. Bu aşk ritüeli umarım faydalanacaksınız. Falcı Anne'den abone olun, takip edin, beğenin. Arkadaşlar çünkü bu çok güçlü bir ritüeldir. Umarım hepiniz faydalanırsınız. Hepiniz bu ritüel için dileklerin gerçekleşir. Çok güzel bir ritüeldir gerçek. Ve umarım faydalanırsınız.